Herkese yeni bir video ile yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Fener'in maçına gidiyoruz ve o kadar heyecanlıyım ki çünkü Fener'in maçına daha önce hiç gitmedim. Daha önce babamlarla bir milli maça gitmiştik. Çok küçüktüm babamlarla bu maça gittiğimizde. O yüzden yani çok merak ediyorum o atmosferi, o heyecanı. Kadıköy'e gideceğiz Volkan'la birazdan. Şöyle üstümü de göstereyim. Bu arada e, maç günü fanatikleşen kız makyajı yaptım. Görüyorsunuz mavi eyeliner çektim. Ama çok tatlı oldu. Dün Volkan'a esprisine söylemiştim. O da çeksene çok tatlı olur dedi. Ben de öyle bir fardan eyeliner yaptım. Ee, bu arada sabahtan beri şu kombinin üstüne, yani şu e, ne denir? Bu formanın üstüne ve bu pantolonun üstüne, bu arada altına şöyle bir şey giydim. Alabilecek hiçbir çantamın olmadığını fark ettim. Buradan Fener'ime sesleniyorum. Lütfen kadınlar için şu formalara uygun güzel böyle e, baget çantalar üretir misiniz? Çünkü ben hiçbir şey uyduramadım. En son Mango'nun kot e, baget çantasını alacağım. Çünkü çok büyük bir şey istemiyorum böyle saatlerce kolumda dursun. E, bu arada maça da e, alıyorlar mı almıyorlar mı çanta bilmiyorum. Volkan erkeklere al, erkeklerin çantalarını almıyorlar dedi. Ama ben kadınların hani pek bir, bir şey fırlatma şeyi olduğunu düşünmediğim için belki kadınlarınkini alırlar diyorum. En kötü arabada bırakırım hani alamazlarsa içeri. Ee, yani çünkü ne yapayım, telefonumu, cüzdanımı, şey, şarj, şarj aleti diyorum. İşte ne bileyim rujumu falan, parfüm nereye koyacağım arkadaşlar? Kadın olmak çok zor. Şimdi Volkan e, birileriyle konuşuyor bilmiyorum. Dur bak, parfüm demişken ben küçük bir parfüm alacaktım yanıma. Hızlıca kombini göstereyim. Bu <laughs> sevgiliyken Volkan'ın bana almış olduğu Fenerbahçe forması. Üstünde bir, bazı Fenerlilerin imzaları var. Bunu ben imzalatmıştım. Bunu da nasıl yaptım? Ee, ben aşçılık okuduğum için benim ba- e, bulunduğum e, otele geldi Fenerbahçe'nin futbolcuları ve orada işte imzalatabiliyorsunuz isterseniz. Ben de o zaman Volkan'ın hiçbir forması bende olmadığı için ve Volkan o sıra hasta olduğu için apar topar alelacele gidip böyle Volkan'a forma almıştım sırf imzalatıp ona vereceğim diye. O sıra benimkini de şöyle aradan çıkarmıştım. Hatta böyle birkaç kişininkini daha imzalatmıştım. İşte görüyorsunuz kader. Altıma da şöyle bir cin giydim. Bu arada bunu soracak olursanız bu H and M. Ee, vallahi çok da seviyorum. Yıllardır da giyiyorum. Biraz şu düşük bel falan ama zaten bu sene çok modası geri geliyor. Bir de böyle uzun şeylerle giymek için de gayet güzel oluyor. Gözlüğümü taktım. Olarak da bunu alacağım mecbur. Çünkü gerçekten hiçbir şey olmadı başka. Çok alakasız oldu her şey. Bu böyle biraz daha ideal gibi geldi. Ve birazdan çıkıyoruz. Evet, şimdi çıkmadan bir meyveli yoğurt yiyeceğim. Bu Activia'nın sanırım. Activa'nın bu böğürtlenli meyve, meyveli yoğurdundan yiyeceğim. Biz bunu <laughs> genelde sabah eğer kahvaltı yapmaya vaktimiz yoksa evden çıkmadan önce yiyoruz. Ee, yani aslında bu arada vaktimiz tabii ki var. Yani şöyle var.
Maç akşam sekizde diye hatırlıyorum. Ama şu an bizim saatimiz on iki kırk üç. Yani biz bir gibi falan hani böyle Volkan'ın arkadaşı Kenan da bizimle geliyor. Kenan'ı falan alacağız. Sonra oradan tıngır mıngır Kadıköy'e geçeceğiz. Orada takılacağız bütün gün. Çünkü genelde maç günleri bizimkiler böyle yapıyor. Sanırım tüm <laughs> böyle türbüncüler böyle yapıyor diye biliyorum. Ee, hani o atmosferi yaşamam için de sanırım bugün onlar gibi biz de erken gideceğiz. Heyecanlandım. <laughs> Bu arada biz normalde Volkan'ın arkadaşları maraton deniyordu sanırım. Maraton kısmında oluyor. Hani o tribün, işte davullar falan, <laughs> bağırmalar. Ama biz birlikte gideceğimiz için bir de ilk, ilk maçım olduğu için çok ürkmemi istemedim. Farklı bir yerden aldık. Ama ben orayı da aşırı merak ediyorum. Çünkü ben öyle şeyleri de severim. Bakalım. Bu arada kombinime atkımı da et, et, aha konuşamadım. Bu arada kombinime atkımı da ekledim. Bunu unutmuşum. Unutmadan hemen taktım. Unutup gitseydim oraya üzülürdüm. Ee, şu an stokta bir videom olduğu için bu bundan sonra gelecek. Yani bu biraz geç gelecek. Sonra bana demeyin niye geç geldi. Ama şu an stokta videom var. Önce onu yayınlamam lazım. Bu arada e, ilk maça gittiğiniz zaman eğer gittiyseniz tabii, ben mesela daha hala kaç yaşıma geldim ilk defa gideceğim. O şey saymıyorum işte babamlarla gittiğimi. O, çünkü o çok dolu bir şey de değildi. Önemsiz bir maçtı. Neyse. Ha, ilk yaşadıklarınız neydi? Böyle absürt şeyler yaşadınız mı? İşte şöyle oldu, böyle oldu. Mesela eğer benim çantamı içeri almazlar ve çantamı alırlarsa, beni almazlarsa bu çok benim için büyük bir absürt olay. Çünkü çantamı çok seviyorum. Ben şunu yiyeyim, sonra çıkacağız. Tekrar içerim. Bakın Volkan da geldi. Volkan'ın forması daha güzel tabii ki. Ben bu formayı çok seviyorum. Benim formam da güzel ama bana yakıştı.
Senin forman da güzel aşkım. Çok güzel oldun.
Bugün mavi eyeliner çektim. Dün Volkan... Aslında söyledim zaten bunları. Dün Volkan'ı çekeyim mi diye öyle bir söyledim. O da çek deyince ben de çektim.
Şimdi cüzdanım da sana değil mi?
Aha, evet. Arabanın anahtarı da bende. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Fotoğraf çekelim hemen şurada bir. Yani alacağız. Oradan istikamet.
Yıkadık.
Biraz önce ne gördüm biliyor musun aşkım? <laughs> Real Madrid Şampiyonlar Ligi finalinin taraftarları stadyumda izleyebilmesi için Santiago Bern... neydi?
Barnabao.
Bernabeu'ya dev ekran kurdu yazmışlar. Kızın birisi de yazmış ki e bunlar varken nasıl maç yapacaklar? Bu ben. <laughs> Altına yazmışlar ben buldum ya.
Ne güzel bakıyorsun, farkında değil misin? Herkes peşinden koşuyor. O tatlı dilin güler yüzün, inan ki yürek hoplatıyor. Vallahi jest.
Şimdi geldik Kadıköy'e, gelene kadar biraz trafik vardı. Ee, bir şey yemediğimiz için, yemeden çıktığımız için, yani daha doğrusu meyveli yoğurt yedik, gördünüz, gördünüz zaten onu da. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Evet.
<laughs> Burada mesela daha demin de gördük. Ee, işte ablalar, teyzeler falan böyle stad zamanları yüksek ihtimalle.
Stat maç zamanı.
Hani statta maç zamanları, stadın yakınlarında. Ben böyle bazen mesela onu dediğime çok emin olurum ama aslında öyle bir cümle kurmuyorum. Ee, işte köfte ekmek falan filan yapıyorlar. Biz ne yiyeceğiz bilmiyorum. Ama dönüşte ne yiyeceğimizi şimdiden biliyoruz. Yemek yedik. Stadın yanında bir yere çay içmeye geldik.
Adamın tişörtü
Duyuyorsunuz şu an böyle marşlar falan söyleniyor.
Sarı lacivert çorap var ya. Önünü bir dönersin. Ne oldu?
<laughs> Kim makas. Çok güzel çıkıyorsun kamerada.
Formadandır.
Diyorsun. Aşkım çok yukarıdan bağlamışsın ama. Heh, azıcık da aynen.
Az daha indir. Az daha indir. Biraz daha indir.
Ben, ben de öyle şey yaptım tam şuramda. Benimkisi de tam buramda. <laughs> Ayakkabımı ezdi. Şimdi kamerayı almıyorlarmış arkadaşlar. O yüzden arabaya bırakacağız. Telefonla stadı çekmeden birkaç görüntü alacağım inşallah. Biraz üzüldüm açıkçası kamerayı almamalarına.
Reis geldi.
<laughs>
Yapma. Dur bir dakika bir dakika. Bir poz. Abi aile bir poz verir misin bari? Volkan.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'mizin davulcusu.
Şey tribüncüsü, kahraman. Kahraman heybetli.
Namı diğer kertenkele.
Allah razı olsun. De bir şey söylemek istiyorum. Yanlış anlamayın da bir Fatmanur Öztekin de kolay yetişmiyor. Uyandırayım.
<laughs> Beni de övmeden geçmez. Şimdi e, kamerayı arabaya bırakacağız. Kahramanların zaten böyle durduğu yer buradaydı. O yüzden onu da görmüş olduk. Dört gibi kapıları açacaklar. Bir yirmi dakika falan var aşağı yukarı. yirmi dakika sonra yüksek ihtimalle gireceğiz ya da belki bir saat sonra da gireriz. Hiç belli.
Kulübe bekçide hepimiz neferiz olmasa da resmiyet.
Açıklamak ister misiniz de ne yapıyorsunuz mesela şu an?
Yani şey,
Numaralı demek bizim oturduğumuz tarafmış bu arada.
yani belirli, belirli tribün, tribün aralıklarında, belirli tribün ara ayak.
Maraton kısmı üst taraflar. Arkadaşlar maçtan çıktık. Sağlık oldu. <laughs>
Yok ama çok yani iki üç tane gol kaçırdık ya.
Evet, sıfır sıfır bitti. Ee, ve böyle biraz heyecanlı da geçti.
Evet.
Şeye çok takıldık sadece. Yani ben takıldım böyle. Benim için böyle unutulmayacak bu maçta oydu. Taraftarların arasında güvenlik girip birini falan almaya çalıştı ama geldiği gibi geri gitti çünkü gücü yetmedi. Bütün herkes bir anda ayağa kalkınca ortadan puf yok oldu.
Taraftar çıldırdı. Hemen aldılar onu, sen git başka bir tarafta dur diye.
Sonra bir de taraftar ikna etmeye çalıştılar. Tamam oturun, sakin olun. Öyle şimdi çıktık. Çok biz iki üç dakika bitmesine kala çıktık. Ee, şey olmaması için, o izdihama kalmamak için ama <laughs> sana izdiham.
Altını izle abi.
Araba gibi ya.
Ee, yine de sahadan hızlı çıkabildik. Amacımız buydu zaten. Şimdi çıktık biz, Kenan <laughs> gelmiş, çıkamadı herhalde. Onu bekleyeceğiz. Biz arabaya geçiyoruz. Evet, sonunda kamerama kavuştum. Yemin ederim kamerasız, ı-ı, telefonda çok, çok daha zor ve çok sallanıyor. Şimdi çıktık, yoldayız. Neredeyiz şu an?
Kadıköy'deyiz aşkım.
Daha yeni şey olduk değil mi? Doğru, hiç etrafa bakmadım.
Evet. Trafik var. Tabii ki.
Yani. Ee, <laughs> sence uğursuzluk getirdim mi?
Hayır hayatım, ne alakası var?
Sence ben uğursuzluk mu getiririm yoksa?
Hayır hayır hayır. Sen benim uğurumsun ya, saçmalama.
<laughs>
Takım beceriksizliği bugün.
Ama en sevdiğim oyunculardan birisi yoktu.
Fırsat çok fırsat geçti. Kim o?
Kim Mince?
Kim?
Kim Mince?
Tam kim diyorum işte.
Kim işte? <laughs> Ya.
<laughs>
Ee, Arda. Arda Güler.
Evet.
Ee, başka bir de var mıydı?
Crespo da vardı, sen onun şey yapmıyorsun.
Ya ben... Saatimiz on bire beş var. on bire geliyor. Ee, şimdi evin yakınındaki bir yere geldik. Çünkü normalde gitmek istediğimiz yer kapalıydı. Diğer yerlerde de yer yoktu. Yani daha araba çekmekle falan uğraşamadık. Farkındaysanız eyelinerım hala benimle. <laughs> Şimdi yemek yiyeceğiz. Ben ne söyledik biliyorum. En sevdiğim şey. İçli köfte. Yoruldum biraz. O yüzden biraz böyle ölü gibi konuşuyor olabilirim. Dün çünkü geç geldik bayağı eve. Bugün de erken kalktık. O yüzden biraz yoruldum. Maç, maç esnasında özellikle bir Volkan esniyor, bir ben esniyorum. Bir Volkan esniyor, bir ben esniyorum. Hatta yanımızdakileri de esnettik. Bir ara ben esniyordum, yanımdaki abi de esnedi.
Hayatım ben iki gündür uyuyamadığım için, uyku, uykumu alamadığım için
Evet, ben dün almıştım. Ama benim de bu hafta çok yoğun geçecek.
bence şunu bekletme fazla.
Aa, evet. Evet, eve geldik. Pijamalar giyildi. Dişlerimizi falan fırçaladık. Şimdi makyajımı çıkartacağım. Yarın yine e, yoğun bir gün benim için. O yüzden burada vlogu kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle e, ilk maç deneyimimi sizlerle paylaşmak ve çekmek istedim. Ben de heyecanlıydım biliyorsunuz. Ee, sadece üzüldüğüm tek şey en sevdiğim futbolcunun sakatlandığı için oynayamaması. Çok dargınım o yüzden <laughs> Fenerbahçe. Neyse, telif melif yemem umarım. Sahayı çekmedim ama işte belli olmaz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, burada kaldı elim pardon. Beğen butonuna basmayı ve YouTube kanalıma eğer hala daha abone değilseniz aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yorumların hepsini okuyor olacağım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.